Bulgar Masalları. Küçük Kız ve Bitmeyen Kış. Bir yıl kötü kış cadısı baharın zamanında gelmesini durdurmaya ve kışı dünyadaki tek mevsim yapmaya karar verdi. Güneşi kara bulutların arkasına sakladı ve dünyayı yoğun bir karla kapladı. Böylece bir sabah küçük bir dağ köyündeki insanlar uyandılar ve evlerini damlara kadar karlar altında gömülü buldular. Kendi evlerinden komşu evlere tünel kazmaya başladılar ve ne yapabileceklerine karar vermek için küçük gruplar halinde toplandılar. Sonunda yapılacak en iyi şeyin iyi büyücü buz adamın buzdan sarayında yaşadığı en yüksek dağ zirvesine birini göndermek ve ondan yardım istemek olduğunu düşündüler. Ama kimse bu kadar tehlikeli bir yolculuğa çıkmak istemiyordu. "Gitmeye hazırım," dedi yaşlı bir adam. "Ama korkarım ki çok yaşlıyım ve zirveye zamanında ulaşmak için çok yavaşım. Keşke 20 yaş daha genç olsaydım." "Merak etme büyük baba, ben gideceğim," dedi küçük kız torunu. Anne ve babası öldüğünden beri büyük babasıyla birlikte yaşıyordu. "Hayır, sen değil," dedi komşular. Ona acıdılar. "Sen çok gençsin ve bu kadar zor bir iş için çok şefkatlisin. Sıcak bir ceketin bile yok. Şapka ve atkın da yok. Yün eldivenin bile yok. Soğuktan donarsın." "Korkmuyorum," dedi küçük kız. "Ayaklarım güçlü ve bir dağ keçisi kadar hızlıyım. Ama soğuktan saklanacak bir barınak olmadan orada donacaksın." "Donmayacağım," dedi. "Herkese yetecek kadar sevgi dolu, sıcak, küçük bir kalbim var. Kalbim beni soğuktan kurtaracak." "Gidebilirsin çocuğum," dedi yaşlı adam. "İyi kalbini biliyorum ve sana güveniyorum." Bütün arkadaşları küçük kıza en sıcak kıyafetlerini verdiler. "İşte paltomu al," dedi biri. "Eldivenlerim çok sıcak, giy onları," dedi başka bir arkadaşı. "Şapkamı al, benim de eşarbımı. Yün çoraplarımı vereyim sana ve çizmelerimi." Böylelikle kısa süre sonra küçük kız gitmeye hazırdı. Arkadaşlarına el salladı ve karlı dağın zirvesine doğru hızlı bir şekilde yürümeye başladı. Yürüdükçe daha da yükseğe gitti. Asla dinlenmeyi düşünmedi. Bir gün sonra en yüksek zirvenin tepesinde parlayan iyi büyücünün buzul kalesini görebildi. Birdenbire kasırgalar uykularından uyandı ve kardaki küçük kızı fark ettiler ve öfkelendiler. "Bizim topraklarımızdan, bizim evimizden geçmeye kim cüret eder? Ona kim olduğumuzu gösterelim," diye çığlık attı diğer kasırgalar. "Nereye gittiğini unutana kadar ona doğru çok sert bir şekilde üfleyelim."
Ve kızın etrafında şiddetle dönmeye başladılar. Ama kız sadece sıcak ceketinin içine girdi ve cesurca yoluna devam etti. Korkmadı, durmadı, umutsuzluğa kapılmadı. Kasırgalar çok yoruldu ve birbiri ardına yere düştüler. Ne güçlü bir kız, dedi kasırganın biri. Biz çok yorulduk ama o yorgun bile değil, dedi. Bırakın bu kadar kırılgan küçük bir kızı, hiçbir insan bizi alt edemedi. Bu küçük kızı madem biz vazgeçiremedik, yardım için kız kardeşimiz kar fırtınasını çağıralım, dediler. Ve kar fırtınasını çağırdılar. Kar fırtınası olanları duyunca çok sinirlendi. O küçük kız bunun bedelini ödeyecek diye kükredi ve peşinden gitti. Uzun ve dengesiz bir mücadeleydi ama kız korku ya da yorgunluk hissetmesine asla izin vermeyen güçlü ve sıcak kalbi sayesinde kar fırtınasını da aştı. Kar fırtınası yorgunluktan ağırlaştı ve yere düştü. Çok utanç verici, onu durduramıyoruz. Yardım için annemizi arayalım, dedi kasırgalardan biri. Anne! Anne! Diye çığlık attı hepsi. Yardıma gel! Anneleri donmuş kış cadısıydı. Hemen geldi ve şöyle dedi. Her şeyi gördüm. Şimdi beni iyi dinleyin. Birini zorla yenemediğinizde işleri tersine çevirin. Yani ona iyi davranarak onu yenebiliriz. Ne demek istiyorsun? Onu sevelim mi yani? Diye alay ederek sordular. Hayır, dedi kış cadısı ve ekledi. Hadi kibar ve nazik olmaya çalışalım. Böylece bizim ona kötü bir şey yapacağımızdan asla şüphelenmez. Böylece rüzgarlar durdu ve kar fırtınası gitti. Kış cadısı uzun beyaz saçları, buzlu elmas taşlarıyla ışıltılı beyaz bir elbise giymiş güzel bir genç kadın gibi küçük kızın karşısına çıktı. Ben rüya mı görüyorum yoksa bu iyi bir mucize mi diye düşündü küçük kız. Bu güzel kadın sevgili annemin yüzüne sahip ve onun tatlı sesini duyabiliyorum. Tıpkı annem gibi bana en sevdiğim ninniyi söylüyor. Nasıl da daha fazlasını duymak istiyorum. Bir süre burada oturacağım, dedi kendi kendine. Saraya çok yakınım. Buradan yürüyerek bir saatten fazla değil. Zamanında orada olurum. Küçük kız oturdu ve gözlerini kapattı. Kış cadısı keyifle sırıttı. Uyu küçük kız. Sonsuza kadar uyu. Sonra uyuyan kızı karlı tepede bıraktı ve çocuklarına kızı aldatmayı nasıl başardığını anlatmak için uçup gitti. Küçük kız mutlu bir şekilde gülümsüyordu. Ancak zaman geçtikçe yüzünün rengi değişiyordu. Pembe yanakları önce kırmızı, sonra mavi, sonra balmumu sarısı oldu. Yavaşça donuyordu. Aniden bir şey karı karıştırdı. Gıcırdayan bir ses duyuldu ve kardaki bir delikten küçük bir kafa çıktı. Bu küçük beyaz bir fareydi. Parlak siyah gözleri uykuya dalmış kıza bakıyordu.
Birinin başı dertte diye mırıldandı fare. Ve hemen ardından karda birkaç küçük delik daha açıldı ve deliklerden birkaç fare daha çıktı. Fareler kıza yaklaştılar. Ayaklarına ve ellerine masaj yapmaya başladılar. Ama fareler o kadar küçüktü ve emekleri o kadar verimsizdi ki yardım için tavşan arkadaşlarını çağırdılar. Bu sefer karda daha büyük delikler açıldı ve bir dizi beyaz tavşan küçük kızı kurtarmaya geldi. Karla kaplı çam ağaçlarından bir dizi sincap atladı ve kısa süre sonra kızın her yeri beyaz ve kahverengi kürklerle kaplandı. Küçük hayvanlar kendi tüylü vücutlarıyla küçük kızı ısıtmaya başladılar. Yanaklarının tekrar pembeleştiğini görünce çok mutlu oldular. Bir süre sonra kız gözlerini açtı. Yeni arkadaşlarına hayatını kurtardıkları için teşekkür etti ve onlara neden burada olduğunu ve nereye gittiğini anlattı. Hayvanlar onu alkışladı ve seninle geliyoruz dediler. Bitmeyen bu kıştan biz de çok rahatsızız. Kızın etrafında akın eden hayvanlar ona buz sarayına kadar eşlik etti. Orada hepsi kapıyı çaldı ama kimse cevap vermedi. Kimse cevap vermiyordu. İyi büyücü buz adama ne olmuş olabilir diye merak ettiler. Kapıyı açmaya çalışalım. Kilitli değil. Ağır kapıyı açtılar ve kız içeri girdi. Ardından arkadaşları geldi. Parıldayan buzlu bir koridor onları büyük bir kristal salona götürdü. Ve orada oyulmuş buzdan muhteşem bir tahtta buz adam gümüş işlemeli elbiseler giymiş, buzlu tahtında oturmuş ve derin bir uykuya dalmıştı. İki sincap kucağına atladı ve tüylü kuyruklarıyla yüzünü gıdıkladı. Güçlü bir hapşırma sesi hepsini korkudan dondurdu ama buz adam mavi gözlerini açtı ve gülümsedi. Burada ne yapıyorsunuz küçük arkadaşlar? Kız ona her şeyi anlattı. Buz adam şaşkınlıkla sordu. Yani kötü kış cadısı baharın gelmesini engellemeye çalışırken ben burada uyudum mu? Hem de bütün kış boyunca mı? Sanırım beni alt etmeye ve sonsuza kadar dünyada kalmaya karar verdi. Ama ona izin vermeyeceğim. Beni uyandırdığınız için teşekkür ediyorum ufaklıklar. Şimdi doğal düzeni geri getireceğim ve herkese hak ettiğini vereceğim. Sonra gümüş düdük çaldı ve bir anda tüm yardımcıları büyük kristal salonda belirdi. Onlara kış cadısını bulmalarını ve onu saraya getirmelerini emretti. Böylece onu gelecek yıla kadar mahzene kilitleyebilirdi. Ayrıca güneşin karları eritebilmesi için gökyüzünü bulutlardan temizlemelerini de söyledi. Büyük kapılar tekrar açıldığında dışarıdaki güneş parlıyordu ve yumuşak kar erimeye başlamıştı.
Geri dönüş çok daha kolaydı. Yeni arkadaşlar küçük kıza ihtiyaç duyduğu her an yardım etmeye söz vererek ayrıldılar. Köye vardığında köydeki herkes cesur küçük kızı alkışladı ve pes etmediği için takdir etti. Doğal dengenin düzelmesine ve baharın geri gelmesine tüm hayvanlar dahil herkes çok sevindi ve baharın ilk çiçeklerini toplayıp küçük kıza verdiler.